Merhabalar.
Merhaba.
İsminizle başlayalım.
Cem Karahan.
Memnun oldum. Siz de görüyorum çok yorgunsunuz ama suratınız da gülüyor.
Ben de.
<laughs> Az evvel çok güzel ve bayağı hareketli, ritmik bir horon izledik sizden.
Evet, 15 yıldır yoruluyorum <clears throat> burada.
15 yıldır siz de girdiniz bu kapıdan ve kaldınız.
15 yıldır. Evet, kaldık yani 15 yıldır bir arkadaşım vasıtasıyla gelmiştim. Zaten hani kendi kültürümüz. Dolayısıyla ben de bankacıyım. Burada hani stresimizi iyi bir şekilde atıyoruz. <clears throat> Bu şekilde.
Kendi kültürünüz derken siz de Karadenizli misiniz?
Evet, Karadenizliyim, evet Rize'deyim ama aynı zamanda Trabzon'da okuduğum için hani bu Trabzon kültürünü de az çok biliyoruz. Burada hani <clears throat> biraz daha bu oyunu geliştirmek için buraya
Peki bu dansı Karadeniz'in dalgalarına benzetiyorlar. Ara ara izlerken biz de gördük böyle hızlanıyor, aniden yükseliyor, aniden duruluyor. Hatta Karadeniz'in insanı için de söylerler. Aniden yükselir, aniden durulur diye. Var mı bir benzerlik?
var. Birden al aşağı yapıyoruz çünkü.
<laughs>
O biraz evet.